Selam dostlar. Bugün değişik bir videoyla sizlerle olacağım. İş makinelerinin bulunduğu yerde bir çalışma olacakmış. Makineleri ileri geri almam gerekiyor. Operatörü çağırmadım. Az buçuk anlıyorum. Yani ileri geri götürür getir yaparız eskavatörlerle. Hem dedim gidip bir video çekerim. Hem de uzun zamandır iş makinelerinden uzaktım. Birazcık hevesimizi almış oluruz. Yani bir operatör kadar tabii şeyimiz yok, tecrübemiz yok ama getir götür yapabiliyorum. Araç kullanır gibi kullanıyorum yani. Yoksa kazı veya yükleme yapamıyorum. Bakalım şimdi gidiyorum makinelerin yanına. Orada görüşürüz. İş makinelerinde size göstermiş olurum. Şuradan gireceğiz çamurun içinden. Zaten motoru yıkayacağım. Grupla bir gezi yaptım. Onun videosunu henüz yüklemedim. Şuradan bakalım. Çamurda da ilk gideceğiz. Rampa ineceğiz. Bakalım neler yaşayacağız. Motorum o yüzden e, kirli. Yağmura yakalandık o grup gezisinde. Alea Motosiklet ve Bisiklet Kulübü Derneği ile bir geziye çıktık. Onun videosunu da yakın zamanda atarım. Veya bundan önce atmış olurum artık. Bakacağız. Oo, bayağı kayıyor ya. Şimdi buradan da mıcıra gireceğiz. Yani stabilize yol. Dikkatli gideceğiz. Motoru mıcıra kaptırmak istemeyiz tabii ki. Hem motora taş atar aşağıdan, hem de lastikten kayma durumu var. Diğer taraf bu asfalttan da normalde yol gidiyor da sol taraftaki yoldan. Ama karayollarında henüz izin alamamışlardı. Giriş kapalıydı. Beton bloklarla şu şekilde kapalıydı. Açılıp açılmadığını bilmediğim için riske etmedim. O yüzden bu yoldan girdim. Yol biraz sıkıntılı. Hem mıcır performansını görmüş oluruz, hem de benim için bir tecrübe deneyim olmuş olur. O yüzden yavaş yavaş gidiyorum. Burası açıldığına göre büyük ihtimal orası da açılmıştır diye tahmin ediyorum. Ah, şimdi dört çarpı dörtte gelmiş olsaydım buradan şimdi nasıl gidiyordum var ya, yardıra yardıra. Ama maalesef motorla öyle bir şey yapamıyoruz. Keşke her yer şöyle asfalt olsa.
Şimdi şu sertleşmiş yerden gidelim. Çok aşırı rüzgar var ya bizim burada. Kış günü artık arkadaşlar videolardaki rüzgarı elimden geldiğince önlemeye çalışıyorum. Size yansıtmamaya çalışıyorum ama yani motovlog'un olmazsa olmazlarından rüzgar sesi videolarda olacak mutlaka. Olması da lazım. Yoksa görüntünün üzerine salondan konuşuyormuş gibi olur. O yüzden biraz rüzgar şart. Ama sizi de fazla rahatsız etmemek için elimden geldiğince edit programıyla bayağı düzeltme yapıyorum. Evet dostlar, makineler orada. Bir gidip bakalım. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. İyi, maşallah maşallah. Biraz ısınsın bakalım makinemiz. Zaten devri kendi otomatik yükseltiyor. Kendi sıcaklığını bulana kadar. Şöyle ayarlayalım. Bayağıdır da bilmiyorum. Bakalım unutmuş muyuz? Lan unutmuşuz be.
Vallahi unutmuşuz. Şu kamyon çıksın da ondan sonra alalım makineyi. Kalktın bıçak. Bayağı bildiğini unutmuşuz ya. Dostum orada çok aşağıda olmaz mı ya? Orası çok aşağıda ya.
Aşağıda derken?
Selmel götürür, burada kalsın bu şekilde.
Abi orada bekçinin akşam görüşünü engeller.
Nerede?
Abi o durduğu yerde bekçinin görüşü.
O zaman biraz ileri alayım veya başka yere alayım. Orada götürür makineyi selde ya.
Yok abi ya.
Abi selde götürür orada ya. Orası sakat abi. Dolgu buralar doldurduk hep. Şöyle biraz ileri alayım olmazsa. Ya da az bir şey daha geri alayım.
Arkayı da bas abi. Tamam bas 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 bas. Tamam indir abi.
Evet, birazcık unutmuşuz bazı şeyleri. Hemen emniyeti kapatalım. Eldivenimizi de alıp çıkalım bakalım.
Paletliği buraya çekersin, onu yan tarafa al. Paletli nasıl olsa terazi sıkıntısı yok o kadar.
Onu orada bir yere alacağız dedi ama oraya almayalım mı?
Terazi değiştirmiş. Şimdi ikisini bir buraya koyalım, ayrı durmasınlar. İkisi de aynı yerde kalsın.
O zaman makineyi öyle yanaştırayım ben. Beyler bunu sıfır aldık. iki bin on beşte herhalde, evet, iki bin on beş model sıfır geldi. beş yılda makinenin geldiği hal bu. Kovayı falan iki üç kere tadilata falan soktuk. Şimdi geçelim paletli makinemizi getirmeye. O buna nispeten daha kolay. Ayak indirip kaldırma yok. Lastik yok. Palet abi üstünde yürü geç. Bu makinelerin şahı Cat. Abi makinelerin içinde en güçlüsü bu. Yakıtı çok fazladır. yirmi dokuz tonluk kovayla beraber otuz tonluk makine ama diğer makinelerde otuz beş kırk tonluk makinenin yaptığı işi yapar. Yani operatörler öyle söyler. Ben anlamaz fazla. Bu da iki bin on üç model. iki bin on altı yılında aldık biz bunu. Aldığımızda dört bin saate yakın bir saatteydi. Bunun sistem farklı, direksiyon yok. Pedallarla, ayaklarla basabiliyorsun veya elle. Marşa basalım bakalım. Şöyle biraz ısınsın makine.
Bunda istediğiniz gibi gidiyorsunuz abi. Şekilli şekilli şöyle. Dön. Arkana baka baka git. Gördüğünüz gibi. Hop. Şöyle kaydırabiliyorsun. <laughs> Yengeç gibi yan yan gidiyor ya la. Şöyle bakalım. Kamyona da fazla yanaşmayalım. Evet. Bu kadar yeterli. Şimdi dostlar, mesela bunda dönüş şöyle oluyor. Bilmeyenler için. Tabii ben de fazla bilmiyorum ama operatör değilim. İlk defa görenler için şöyle basıyorsunuz mesela, bak sağa gidiyor. Tersmiş. Şöyle basacaksınız. Böyle yaptığınız zaman makineyi düzlüyor gördüğünüz gibi. Hop. Sonra ikisine birden bastığınız zaman düz. Vay, bayağı zevkli ama ha. Usta bak, görmüyorum, arkada durmayın. Arkada durmuyorum, görmeyeyim, görmüyorum ha. Şöyle kovamızı da açalım. Onun tabi kovası öbüründen daha büyük. Evet dostlar, iş makinesi <laughs> deneyimimizde böyle. İşte bunları yapabiliyorum. Bir yere gidilecekse araç gibi gidip gelebiliyorum ama öyle bir çalışma kazı olayımız yok. Onu yapamıyorum maalesef. Onu yapmak da öyle hemen üstüne bindim yaptım demekle olmuyor.
Operatör arkadaşlar küçüklükten yağcılıkla başlıyorlar. Makineleri yağlamayla. Daha sonrasında oradaki e, yağcılık yaptığı makinedeki operatörden öğrenerek bu işe giriyorlar. Yıllarını veriyorlar. Gerçi şimdi artık herkes arabalarda da öyle. Ehliyeti alan, sertifikayı alan, ben şoförüm, ben operatörüm diye geziyor ortalıkta ama işte gazın ayağı öyle değil. Evet dostlar, makineleri çektik. Kısa bir şeydi. Sizler de beğenirseniz devamı gelir. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.